Siz nasılsınız? Ayaklarınıza sağlık. Verirsin falan diyor.
Merhaba, nasılsınız?
Evet. Evet. Teşekkür. iki bin yirmi üç yılında tabii e, acil kabulüyle de komisyona gitmişti. Yağmur gibi e, özellikle Karşıyaka'dan çok e,
Temel belediyecilik hizmetleri konusunda vatandaşımızın şikayet etmeyeceği bir performansı ortaya koymak. Yani bu <clears throat> hem ilçe belediyesi hem büyükşehir belediyesi için geçerli bir şey, söz. Bizim büyükşehire ait olan altyapı ulaşım hizmetlerinde de e, temel hizmetlerin üzerine öncelik vermemiz gereken konunun e, sosyal hizmetler olduğunu düşünüyorum. İşsiz, yoksul çok sayıda vatandaşımız var. E, bunları mutlaka farkında olmalıyız. Bunlara mutlaka olabildiğince yardımcı olduğumuz bir sosyal hizmet programını uygulamalıyız. Dezavantajlı olan yaşlılar, kronik hastalar, engelliler, sıfır üç yaş çocuklar, öğrenciler diyebiliriz. Öğrencilerin desteğe ihtiyacı var. Amacımızın şu olması gerektiğini düşünüyorum. Şehrimizde hiçbir vatandaşımızın aç kalmayacağını sağlayacağımız bir onlara aşevi hizmeti vermemiz lazım mutlaka. Ayrıca barınma problemi yaşayan insanlara da düşkünler evi gibi bazı hizmetlerimizi geliştirerek vermemiz lazım. Ortak bir bilgi tabanı, veri tabanı üzerinden birbirimizi devamlı görmek, bilmek ve haberdar olmak. O sistemi beraber kurup beraber olgunlaştırmamız lazım. Yani hem ihtiyaçlı insanları doğru belirlemek için hem de elimizdeki kaynakları adaletli ve e, düzgün bir şekilde dağıtabilmek için e, bu bilgiye ihtiyacımız var. Evde sağlık ve destek hizmetleri çalışmalarını yine Büyükşehir yapıyor ve yapacak, geliştirerek yapacak. Foça, İzmir'in e, çok önemli marka ilçelerinden birisi turizm yönüyle. Temel bazı şeyler var. Bunlar aslında çözülmesi basit problemler yani. Buralarda bizi kaybediyoruz. Yani çok anlamsız bir şekilde kaybediyoruz. Yani gidiyoruz, büyük denizlerde büyük işler başarıyoruz. Küçük e, ırmaklarda, küçük göllerde boğuluyoruz yani. E, burada ben Foça Belediyesi'nin sizleri yalnız bırakmamamız gerektiğini düşünüyorum. Bu kadar özel bir e, turizm kentinde hani sahille ilgili böyle bir düzenlemeyi yapmak için e, neyi beklediğimizi bilmiyorum. Yani yapmamız lazım bunu. Ha, bu sene yeni başladık. Hani yeniden yapılanma süreçleri yaşıyoruz. Doğrudur. En kısa zamanda bu, bunları yapalım. Büyükşehir'in buradaki hizmetleriyle ilgili olarak e, yeniden yapılanmamız gereken her konuda gerekeni yapmamız lazım.
E, buradaki e, bize ait olan her sorunu da göremediğimiz konularda sizlerden bilgi alarak görmemiz ve onları da beraber düzeltmemiz lazım. Büyükşehir'i bir altyapı için, bir ulaşım için, üst ölçekli planlama için görevli görüyorum. Ama onun dışında yapacağı bir şey varsa sizlerin yönlendirmesi ve desteğiyle yapmamız gerektiğini düşünüyorum. Bunları söyleme nedenim önümüzdeki beş yıl boyunca böyle yöneteceğiz biz burayı. Anlatabildim mi? Önümüzdeki beş yıl boyunca siz bizden bir adım önde ama biz de sizin hemen arkanızda olacağız. Bu beş yıllık dönemin çok iyi bir dönem olması e, şart. İzmir'de bizim daha iyi olmamız lazım. İzmir bunu hak eden bir şehir. Bizim de bunu yapmamak için bir nedenimiz yok aslında yani. Ortak planlamalar, ortak hedefler koymamız, e, onları gerçekleştirmek için gerçekçi şeyler yapmamız lazım. Planlamalar, yol haritaları. E, sizin bize güvenmenizi diliyorum, bekliyorum. E, biz size güveniyoruz.
Büyükşehir Belediyesi'nin gücünü bir ilçe olarak hissetmek çok önemli. Nihayetinde üç aylık süreç içerisinde dördüncü aya girdiğimizde her zaman karşımda bir muhatap e, buldum. Bu uyum e, zaten hani en başından itibaren bozulmayacağını bilerek ve onun rahatlığıyla hareket ettik. Aslında büyükşehir otuz ilçede her alanda var ama büyükşehirin varlığını biz burada gösteremiyoruz.